Havalimanlarındaki hizmetler tamamen çöktü, metrelerce kuyruk oluştu. Bankalar ve hastane sistemlerinde de büyük kesintiler yaşandı. Windows işletim sistemine sahip bilgisayarlar mavi ekran verdi. A B D merkezli teknoloji şirketi Microsoft'un sisteminde yaşanan sorun birçok sektörü kilitledi.
Bags checked in. I got family that's already in the airports, some up in San Jose, so all flights looks like it's almost
Ailemle Amerika'ya gidecektik ama her şey kapalı. Burada sıkışıp kaldık.
Burada güncellemeden kaynaklı yaşanan sorun tüm sistemlerin çökmesine neden oldu.
Yazılım sistemlerinde dünya genelinde büyük bir arıza yaşandı. Havacılık, bankacılık ve hastaneler başta olmak üzere birçok sektördeki şirketler bu durumdan olumsuz etkilendi.
a couple hours we've been waiting.
Burada güncellemeden kaynaklı yaşanan sorun tüm sistemlerin çökmesine neden oldu.
Yeah, we're stuck.
Uh, we've been here since eight P M It's almost two in the morning now.
Ailemle seyahate gidiyorduk. Saatlerdir buradayız.
Uh, from what they told us, they
Almanya, İngiltere, A B D, Avustralya başta olmak üzere havalimanlarında şirketin internetten sunduğu hizmetler çöktü. Birçok uçuş yapılamadı. Almanya'da iki hastanede acil ameliyatlar iptal edildi.
Burada aslında en kritik nokta Rusya'nın yaptığı açıklamaydı. Biz sorunlardan etkilenmedik açıklamasıydı. Nedeni de kendi güvenlik çözümlerini kullanıyor olmaları, dışa bağımlılıklarının olmaması.
İngiltere'nin televizyon haber kanallarından Sky News bir süre yayın yapamadı.
Teknoloji anlamında dışa bağımlılığınız yoksa dış dünyanın yaşadığı sorunlar size sorun olarak yansımıyor. Bunun Rusya çok güzel bir örneği oldu.
Bilgi teknoloji firması CrowdStrike sorunun tespit edilip izole edildiğini ve bir düzeltme yapıldığını belirtti. Bilişim uzmanları ise yerli yazılımların önemine dikkat çekti.
Kendimize ait bulut sistemlerimiz, yerli ve milli işletim sistemlerimiz, daha kompleks çalışan güvenlik duvarı sistemlerimiz, bunların tamamının daha büyük yatırımlarla, daha iyi geliştiricilerle çok çok daha iyi noktalara geliyor olması bizim de dışa bağımlılığımızı tamamen ortadan kaldıracaktır.
Yaşanan sorunla ilgili Türkiye'den de açıklama geldi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, sıkıntı siber saldırı kaynaklı değil, aksaklığın önemli bir kısmı atlatıldı ifadelerini kullandı.
Siber saldırı olmadığıyla alakalı açıklamalar kurumlar tarafından yapıldı. Fakat teknik olarak net bir inceleme sonucunda sorunun neden yaşandığı ile ilgili bilgilendirme kurumlar tarafından yapıldığında net bir şekilde diyeceğiz ki evet, burada bir siber saldırı yoktur diyeceğiz.
Krizden etkilenen şirketler arasında yer alan Türk Hava Yolları'ndan da açıklama yapıldı. Bazı seferlerin iptal olduğu duyuruldu. Değişiklik ve iade talepleri yirmi beş Temmuz tarihine kadar ücretsiz yapılacak.